Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir video ile yine sizlerle beraberim. İkilinin muhteşem görüntüleri, muhteşem karelerini, hayranlarıyla paylaştığı en güzel kareleri ve bugün hayranlarından aldıkları en güzel hediyeleri sizler için paylaşan Seher ve Yaman karakterine can veren Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel paylaşımlar, özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Ve bu muhteşem görüntüleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.